Survivor yine ada yaşantısıyla başladı. Adalara erzaklar, ödüller ve olta setleri dağıtılmıştı. Ünlüler Adası'nda konu Nefise ile Asena arasında yaşanan kavgaydı. Herkes yorumlarını yaptı. Ünlüler Adası'nda haklı gibi gözüken isim Nefise'ydi fakat Gönüllüler Adası'nda ise herkes bu kavgada Nefise'nin hatalı olduğunda hemfikirdi. Gönüllüler Adası'nda konular ise tabii ki öncelikle Nefise Asena kavgası ve ardından da Aziz'in battaniye olayıydı. Nefise kavgası için Asena ve Gönüllüler takımı kendisini haklı buluyordu. Siz de yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizce Nefise mi yoksa Gönüllüler takımı mı haklı? Bunun için Twitter'da da anketler yapıyoruz. Onlara da katılmayı unutmayın. Gönüllüler Adası'ndaki bir diğer olay ise Aziz'in fazla battaniye alması. Kızlar üşüdüğü için herkes birer battaniyesini kızlara versin diye bir karar alan gönüllülerde herkes eksik battaniyeyi arıyorken Aziz ilk önce bende 3 battaniye var diyerek işin içinden çıktı. Ardından ise Alper Rende'nin tekrar Aziz'e bu durumu üstelemesi üzerinde Aziz ile Alper Rende burun buruna geldi. Bunun sonucunda bir kavga veya temas olmadı. Aziz ise kendisini şu şekilde açıkladı: çantamdaki battaniye sonradan aklıma geldi. Sonrasında fazla battaniyesini Aleyna Elibol'a vermek isteyen Aziz, Aleyna Elibol tarafından tatlı bir dille reddedildi. Biz ayarladık bir şekilde sen kullanabilirsin dedi. Ünlüler takımında ise bazı renkli görüntüler ortaya çıktı. Balık setleri verilen takımlardan ünlüler takımı hemen bunu kullanmak için denize ağ attı ve 9 adet balık tuttu. Tekrar kısaca Gönüllüler Adası'na ve oradan da hemen ödül oyununa geçelim. Gönüllüler Adası'nda gece yarısı Fatih ateş başında otururken gelin Aziz'i barakaya davet edelim, yazıktır orada başına bir şey gelir dedi ve birkaç kişi toplanıp Aziz'i ikna etmeye gittiler. Aziz ise biraz düşüneyim teşekkür ederim diye karşılık verdi. Hemen gelelim ödül oyununa. Ödül oyununda bugünün ödülü granola ve laktozsuz bitkisel süt ödülü vardı. Kadınlar yarışında skor 6-5 gönüllüler üstünlüğündeyken Berdan Mardini başına güneş geçtiğini ve tansiyonunun düştüğünü söyleyerek gölgeye çekildi. Ardından da doktor eşliğinde oyundan çekildi. 6. bölüm özetinde ise Acun Ilıcalı bu senenin en zor sene olacak derken sanırım Berdan Mardini'nin yarışmayı bıraktığını açıklayacak. Bunu bu akşam göreceğiz. Ödül oyununda kadınlar etabını gönüllüler 6-5 kazandı. Erkekler yarışına geçelim hemen. Erkekler yarışında dikkat çeken olaylardan biri yine Barış Telli'nin performansıydı. Barış denge oyununda zıplaya zıplaya tek bacağından güç alarak geçmeye çalışırken dengesini kaybedip düştü. Öbür yarışlarında ise düşmeden ve hızlı bir şekilde denge oyununu geçmeyi başardı. Ödül oyununun erkekler etabını ise 8-4'lük skorla ünlüler kazandı.
Bu skorla oyun en iyiler mücadelesine gitti. En iyilere çıkan isimler ünlülerde Çağla, Zeynep, Ertuğ ve Halil, gönüllülerde ise Kardelen, Senem, Valis'in ve Osmancan oldu. Buradaki eşleşmelerin sonucu da 2-2 bittiği için son oyun olan bayrak yarışına geçiş yapıldı. Bayrak yarışında ise ünlülerde Zeynep ve Ertuğ, gönüllülerde ise Kardelen ve Osmancan takımlarını temsil etmek üzere yarışa çıktı. Bu yarış sonucunda ise kazanan takım gönüllüler oldu. Granola ve süt ödülünü kazandılar. Böylelikle galibiyet serisi gönüllüler adına 6-0'a çıkmış oldu. Ardından Anlat Bakalım oyununa geçiş yapıldı. Senenin ilk Anlat Bakalım'ının ödülü ise yarışmacıları yine heyecanlandırdı. 2023'ün ilk Anlat Bakalım oyununun ödülü Mini Petibör bisküviler oldu. Anlat Bakalım'da en garip eşleşme ise Türkçesi zayıf olan iki isim Valis'in ve Çabi arasında oldu. Anlat Bakalım kazananı ise 6-2'lik skorla ünlüler oldu. BEmedya olarak YouTube için ciddi emek harcayan bir ekibiz. Şu anda her gün Survivor'ın yeni bölümlerini izlemeye vakti olmayan ama izlemek isteyen kişiler için kendi yorumumuzu da katarak 10 dakikayı geçmeyecek şekilde günün özetini yapıyoruz. Buna ek olarak diğer sosyal medya hesaplarımızdan Instagram ve TikTok'ta da her yarışmacı için çok güzel editler yapıyoruz. Son olarak Twitter'da da günün bir tartışmalı olayı olduysa bununla ilgili anketler ve yine editler paylaşıyoruz. Mutlaka öncelikle YouTube, ardından da diğer sosyal medya hesaplarımızı da takip etmeyi unutmayın. Videomuz bu kadardı, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.